Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Safiye ile beraber takipçilerimize takas videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet, video bize video oyunu mu diye soruyor.
Evet arkadaşlar.
Ben de video oyunu. Evet, video oyunundayım.
Evet, takipçilerle takas.
Evet, takas arkadaşlar. Yanlışlıkla yüzümü açtım, o yüzden orayı kestim şimdi. Evet, şimdi ben şey yaptım. Midilli veriyor bana.
Wow.
Vay Midilli.
Midilli veriyor sana. Çok iyi.
Safiye, sana arkadaş istekleri geliyor. Kabul et istiyorsan.
Wow, tamam hadi kabul edelim.
Bak, bütün takipçilerimiz sana arkadaş isteği atıyor.
Aman tanrım, çok fazla takip geliyor.
Evet, şimdi Safiye'yi de istek atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bana istek atın.
Evet Safiye. Şimdi gece diye birisi bana istek attı. Safiye, sana takas isteği atan var mı?
Takas isteği sanırım şu an yok canım.
Evet, sanırım yok. Bekliyoruz. Şu çarpıya basar. Sen şey yaparsın. Tamam, şimdi bekliyoruz. Evet Safiye.
Evet canım.
Bir gün sonra pet mi toplasam diyorum ben.
Olabilir tabii. Pede ihtiyacım var biliyorsun.
Evet Safiye, senin çok fazla petin var. Aa, dur. Ben sana pet isteği atacağım. Bakalım. Sana hediyeler vereceğim Safiye. Hadi bakalım. Kabul et.
Hadi bakalım bana ver hediye biraz canım.
Şimdi ben sana bakalım ne vereyim. Uçan bir şey mi versem acaba?
Uçan bir şey istiyorum canım çünkü ne yürüyen ne de uçan petlerim var. <laughs> Ya.
Evet, yürüyen var aslında ama uçan yok sende.
Evet, şaka yaptım, yürüyen vardı.
Tamam, sana bir uçan bir tavuk veriyorum.
Tavuklar uçar mı diye düşünüyorum. Tamam, tavuklar uçar. <laughs>
<laughs> Şimdi sen de bana bir şey ver.
Tamam, ben de sana bir şey veriyorum.
Bir tane daha mı versem acaba sana, bilemedim. Evet.
Ne versem sana ya?
Hepsi dandik.
Hepsi dandik mi?
Sultan papağanı verebilirsin. Dandik.
Teşekkür ederim iltifatların için.
<laughs> Evet, bir de sana böyle bir tane bir şeyler daha arıyorum.
Hadi bana güzel şeyler ver dostum.
Evet. Şimdi sana aksolot vereceğim.
Hadi bana aksolot ver.
Başka ne versem? Bir tane eşek vereyim.
Eşek mi? <laughs> Unicorn da var mı canım?
Var.
Gerçekten mi?
Evet ama vermek istemiyorum. Bir tane daha aksolot vereceğim. O da bebek.
Çok güzel kızım bunlar. Olay.
<laughs> Evet. Bir tane köpek BL00 vereceğim.
Tamam.
Başka ne versem?
Tamam canım.
Bakıyorum şimdi başka ne vereyim.
Başka ne vereceksin bana?
Ah yanlış verdim, yanlış verdim. Bunu veremem Safiye.
Ver ver canım, ver hadi ver.
Hayır Safiye. Sana kendini vereyim mi?
Ver kız. <laughs> Kendim çok tatlıyım.
<laughs> Veriyorum. Hadi kabul et. Ben sana 6 tane pet veriyorum. Sen bana bir tane veriyorsun. Hadi kabul et. Tamam mı?
Ama biliyorsun senin kadar zengin değilim.
Kabul et.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sen zenginsin bu konuda ve bir sürü.
Ve bak bir sürü şey gel. Şöyle kaydır. Sana bir sürü şey verdim.
Wow! En sondaki kendim de muhteşemim.
<laughs> Aa, seviye mi atlıyorsun Safiye?
Demek seviye atlıyorum ha.
1200. Yok, seviye atlamadım. Petlerine baksana. Şuraya gir Safiye.
Şu neydi ka?
Evet. Ah, sana birisi istek attı ama sonra gerisi de. Şuraya tıkla Safiye.
Tamam canım.
Şuraya tıkla. Şu an Safiye'ye petleri şey bakıyor. O 15 tane peti var, aşağıya in.
İniyorum.
Öyle inilmiyor şimdi. Evet.
Tamam canım.
Basılı tutarak in. <gasps> Ama hiç efsane bir peti yok.
Hepsi çok güzel ama efsanevi pidim yok ya.
Evet, Emos bana istek attı. Şimdi Emos bana ne verdiyse o şey yapacağım. Sana vermeye çalışacağım yani. Evet, bu kalemi veriyor ve Cappy Power ve Olympus Dağı geyiği.
Peki. Hadi ya. Süper dostum.
Sugar Rus tavşanı.
Çok verdi kızım.
Hangi sadık dostu istiyorsun diyeceğim.
Bütün sadık dostları de.
Çok zekisin.
Sadık dostlara selam olsun.
Bana çok zekisin diyor.
Wow.
Ben zekiyim.
Güzel bir iltifat. Zaten öylesin tatlım.
Boto istiyor.
Botumu veremem, ayakkabım olur canım.
Ya Safiye, botun en yani çok değerli bir şey ve birlik ayıcı istiyor.
<laughs>
Asla vermem.
Biliyorum, espri yapıyorum canım.
Asla vermem onu Safiye.
Aa, bence de verme canım.
Hı. Yani böyle insanları hiç sevmiyorum ben. Böyle şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar? Açar mısın konuyu biraz?
Yani böyle istiyorlar, böyle değerli bir şey vermiyorlar ama istiyorlar.
Aa, çok yanlış yapıyorsunuz. Kendinizi uyanık mı sandınız? Kurnazlık yapmayın lütfen. Sonuçta bizim de zeka seviyemiz o kadar düşük değil. Fazlasıyla yüksek.
Evet. Şimdi hepsine davet isteği gönderdim. Bakın şu an takipçilerimiz bayağı peşimize toplandı. Safiye şuraya basarsan sevinirim çünkü göremiyorsun ya, şey yapamıyorsun.
Tabii ki. Oo, fazlasıyla takipçilerimiz burada canım.
Gelsene konser verelim Safiye.
Hadi gel konser. <laughs> Yaşasın konser, en sevdiğim.
<laughs> Safiye buraya gel.
Eğlenceye yakalım dostum. Tamam, pardon.
Arkanı, heh, tamam bak şuraya. Git git.
Wow, ben de gelmek istiyorum.
Tıkla Safiye. Şimdi bak. Zıpla.
Zıplıyorum canım.
Ha, zıpla. Aa, sana yer kalmamış Safiye.
Ya dışarıda kaldım kızım.
Dur Safiye bekle.
Ben de oynamak istiyorum ama.
Ama sana yer kalmamış. Şimdi sen burada bir tane basamaklarda dur. Ben bir tane foto alacağım Safiye.
Tamam canım, bekliyorum.
Aa Safiye, hadi sen yerleş, tamam mı? Şu an bütün takipçilerimiz burada.
Çok güzel dans ediyorsunuz. Harika bir ekip.
Dur Safiye, seni de ben bir alayım. Fotoğrafta seni de çekmem lazım.
Tamam canım.
Evet, çekeceğim. Çektik. Dur bir daha çekeyim çünkü gece diye birisi gelemedi.
Süper. Çok iyi.
Çektim. Çok çok güzel.
Aa, muhteşem ya.
Dur bir tane daha şöyle yani şunları da alalım.
Çok Ha?
<laughs> Bir sürü kişi ya.
Çok iyi. <laughs> Ay.
<laughs> Safiye çok güzel.
Bence de çok iyi.
Çok güzel oldu.
Bence de güzel.
Çok güzel.
Neden kafama vuruyorsun?
Safiye.
Neden kafama? Kafama neden vuruyorsun ya?
Kafana vuruyorum.
Arkadaşlar arka tarafta şiddet uyguluyorlar bana. Müthiş bir şiddet uygulanıyor. Burada can güvenliğim yok. Kafama dang dang.
Dong dong. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bir saattir bekliyoruz. Şimdi evet, bir tane takipçimiz var, olsun. Gene de biz burada takas yapabiliriz. Gel Safiye.
Geliyorum canım.
Şimdi sana birkaç bir şey almaya çalışacağım Safiye.
Hadi bana bir şeyler al. <laughs>
Sen bekle burada Safiye. Tabii ki.
Tamam, her zamanki gibi beklemekle meşgulüm canım.
Evet Safiye. Ay, uykum geldi.
Bekle bekle ağaç oldum. Köklerimi yere saydım. Köklerim toprağın altında.
Evet.
Bekliyorum öyle yaz ve kış. Bu İstanbul beni yoruyor. Sürekli beni bekletiyor.
Takas hiç adil değil diyor bana.
Bence de bu takas hiç adil değil. <laughs>
Evet Safiye, yavaştan geliyorlar.
Kim geliyor ya canım?
Takipçilerimiz Safiye.
Çok büyük hayranınım diyor.
Evet öyle diyorlar. Ay, ay. Evet. Evet, bize bir şey vermek isteyen var mı?
Muhakkak olacaktır bir şey vermek isteyenler.
Aa, şunun kombini.
Hadi bana da verin canım.
Ben şunun kombinine bayıldım. Aşırı renkli bir kombini var.
Ha, çok hoşmuş.
Bu arada sana bir şey göstereceğim Safiye.
Göster hadi ya.
Bak nasıl?
Çok iyi. Sakız patlatıyor.
Bak Safiye. Çok tatlı olmadık mı?
Çok güzel de bir koku var sanki.
Ne kokusu? Ne kokusu?
<laughs> Bilemiyorum. <laughs> Söyleyeyim mi?
Hayır.
<laughs> Hadi hadi canım söyleyeyim.
Evet Safiye ya, istek atan yok.
Neden yoklar ya?
Bilmiyorum Safiye.
Ne bekliyorsunuz ha?
Başım dönüyor.
Benim de başım dönüyor. Başım dönüyor bazen. Yere düşmemek için çabalasam da. Hadi gel gidelim buradan, ne bekliyorsun diye sor sana.
Evet arkadaşlar.
Evet, her yer insan kalabalığı ve biz bu kalabalıklarda yalnız mıyız?
O zaman bizim videomuzdan bu kadar olsun.
Neyse. <laughs>
Umarım bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hey hey. Hey hey.
O zaman bay bay.
Enerjini lütfen, enerjini yüksek tutar mısın? Takipçilerimiz seni enerjik seviyor canım.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Bye bye. Başlıyor muyuz ya? Ne yapalım ha?
Takipçilerimizi bekliyorum.
Onları mı bekliyoruz? Aa, yoruldum sanırım ya.
Bir saat oldu.
Hadi çalıştır şu videoyu artık.
Tamam. Başlayacağım şimdi.
Başla canım ya. Öf.